Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size GIMP programında duman efektlerini nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Kullandığım duman efektlerini ve fotoğraftaki bayanı linklerini videomun altına koydum. Oradan alabilirsiniz. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen piksel bir dosya açıyorum ve siyah beyaz bir renk geçişi vereceğim. Radyal olarak ayarladım renk geçişini. Şöyle oldukça açık bir renk geçişi veriyorum. Bayanın fotoğrafını aktarıyorum. Biraz büyük olduğu için fotoğrafı küçülteceğim. Sadece kullanacağım alanı kesmek istiyorum. Bu nedenle kesim aracını seçiyorum. Kesim aracında yalnızca etkin katman ve kırpılmış pikselleri sil. Bu ikisinin seçili olması gerekiyor. Yalnızca bu katmanı kesmek istiyorum. Bir de kestiğim alanın dışında kalan bölümleri istemiyorum. O nedenle bu ikisini seçtim. Fotoğrafta kullanacağım alanları seçiyorum şimdi. Kontrol tuşuyla ilk seçtiğim noktayı tıklayarak seçimi kapatıyorum. Ve tersine çevir diyerek istemediğim alanları siliyorum. Daha sonra renkler bölümündeki solgunlaştır bölümünde bulunan solgunlaştır linkine tıklıyorum ve fotoğrafı siyah beyaza çeviriyorum. Renk eğrilerini ayarla düğmesini tıklayıp biraz daha bayanın yüzünü açıyorum rengini. Yeni bir katman açıyorum. Bu katmanda duman efektlerini uygulayacağım. Duman efektlerini biraz daha büyük görmek istiyorsanız buradaki bu bölümden tıklayıp duman efektlerini daha büyük hale getirebilirsiniz. Oldukça büyük ölçüde bu duman efektleri, o nedenle biraz küçülterek kullanıyorum. Açısını değiştirerek birkaç kez kullanmak da mümkün.
Yapmak istediğiniz duman görünümünün önce yönünü belirlemelisiniz. Ben burada yüzünden yukarıya doğru giden bir duman e, görünümü e, elde etmek istiyorum. O nedenle o doğrultuda bu efektleri uygulamaya çalışıyorum. Farklı duman e, seçeneklerini seçiyorum. Açılarını değiştirerek beğendiğim bir görünüm elde ettikten sonra onu uyguluyorum. Beğenmezseniz de yine kontrol Z ile geriye gidip başka bir duman seçeneğini de kullanabilirsiniz. Beğendiğim bir görüntüyü oluşturduktan sonra yine fırçalarda iki numaralı flu fırçayı seçiyorum. Sağdaki bu alanı hafifçe siliyorum. Burada net bir görüntü olmaması gerekiyor tabii. Flu bir görüntü olması gerekiyor. O nedenle siliyorum. Birkaç tane daha küçük duman e, görünümleri ekliyorum. Son şeklini veriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.